Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, Hikmetin Kırk Kapısı isimli eserimizin on beşinci hadis-i şerifiyle birlikteyiz. Bugün sizlerle paylaşmak istediğimiz hadis-i şerifimiz İmam Müslim Hazretlerinin sahihlerinde Enes bin Sirin radıyallahu anh'tan bize ulaşan şu hadis-i şerifimiz. An Enes ibn Sirin radıyallahu teala an kal semi'tu Cündeben el-Kasriyi yekul kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Cündeb el-Kasri radıyallahu anh'tan işittiğine göre Enes bin Sirin Hazretleri onun Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu ifadesini bize nakletmişler. Men salla salate subhi, sabah namazını kılan bir kimse fehuve fi zimmetillahi, bu kimse Allahu Teala'nın zimmeti koruması altındadır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tabi öncelikle şunu ifade edelim. Efendimiz Aleyhisselam'ın cevamiül kelim olması, yani çok az sözle çok derin manalar kastetmesi her sözünde hissediliyor. Bu hadis-i şerifte de bunu görüyoruz. Çok az kelimelerle, çok az cümlelerle çok derin manalar Efendimiz Aleyhisselam kastedebiliyor. Bu da peygamberliğin kendisine verilmiş olan e, toparlayıcı, e, ne diyelim, anlamlı, anlamı derin olan toparlayıcı ifadelerde bulunabilme. Bu Kur'an-ı Kerim'in Efendimiz Aleyhisselam'da meydana getirdiği, vahyin meydana getirdiği bir güzelliktir. Ee, şimdi konumuza dönecek olursak, esas konumuza, Efendimiz Aleyhisselam Rabbimizle aramızdaki en özel ilişki, iletişim şekli olan, en özel bağlantı şeklimiz olan namaza dikkat çekiyorlar bu hadis-i şeriflerinde. Dikkat edilirse Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet-i kerimede iman ve sonrasında salih amelden bahsedilir. İman ve salih amel, hatta bazı ayet-i kerimelerde, özellikle hadis-i şeriflerde efendim e, iman hemen akabinde namaz ibadeti zikredilir. İman, namaz, iman, namaz, ondan sonra diğer ibadetler arkasınca sıralanır. Miraç gecesinde bugünkü şekliyle Efendimiz Aleyhisselam'a farz kılınmış olan ibadetlerimizin neredeyse hepsini içerisinde cem eden, toplayan bir ibadet namaz. Namazda oruç var, namazda hac var, Namazda efendim iman var, namazda ahlak var. Her şey namazın içerisinde tabiri caizse. O yüzden namaza devam, namazı muhafaza etme. Bakıyoruz Mü'minun suresinin dokuzuncu ayeti kerimesinde onlar namazlarını muhafaza ederler buyuruyor Rabbimiz. O yüzden otuz gün namaz kıldım, kırk gün namazı terk ettim. Böyle yapmamak lazım. Hocam ben hiç namaz kılmıyorum. O yüzden de hiç namaz kılmaya niyetim de yoktur. Efendim başlar bırakırsam günah olur. Bu da şeytanın bir oyunu. Ne kadar devam edebiliyorsak, ne kadar kılabiliyorsak namazları muhafaza etmemiz, bakın Mü'minun suresi müminlerin temel özelliklerini bize anlatan bir sure-i celile. İki defa orada Rabbimiz namazlarını muhafaza ederler diye e, müminleri tarif ediyor. Yine Me'aric suremizin yirmi üçüncü ayeti kerimesinde namazlarına devam ederler. Müminleri tarif ederken Rabbimiz namazlarına devam ederler. O zaman müminin temel niteliklerini, bunlardan bir tanesini Rabbimiz dile getiriyor ve bunu övgüyle bahsederek e, Rabbimiz dile getiriyor. Namazlar içerisinde de özellikle sabah namazı, özellikle sabah namazı, eskilerimiz şöyle derlerdi: şahitli namaz, sabah namazı, meleklerin şahitlik ettiği. Bir diğer şahitli namaz da ikindi namazıdır dostlar. Niye? Çünkü sabah namazını kılan bir kimse o esnada geceleyin e, nöbet tutan tabiri caizse meleklerle gündüz nöbet tutan meleklerin değişim anıdır sabah namazı vakti. Sabah namazını kılan hem gece meleklerinin hem gündüz meleklerinin şahitlik yaptığı bir namazı kılmış olur. Bir de ikindi namazında böyle bir e, değişim söz konusu. Bunların ikisi de şahitli namazlar kardeşlerim. O yüzden Efendimiz Aleyhisselam her kim sabah namazını kılarsa o kimse Allahu Teala'nın koruması altındadır buyuruyor. O zaman her kıldığımız namaza dikkat etmemiz lazım. Artı sabah namazlarımıza daha bir dikkat etmemiz lazım. Orada ihlasımız, samimiyetimiz, sabah namazlarına devam e, hassasiyetimiz Rabbimizle aramızdaki muhabbetin, sevginin, yakınlığın da artmasına vesile olacaktır. Şimdi büyük Allah dostlarından birisine gelmişler. Demişler ki efendim biz sabah namazına kalkamıyoruz. Bize ne tavsiye edersiniz? Veya en azından zorlanıyoruz. Ne yapalım? O mübarek zat da buyurmuş ki evladım siz sabah namazına kalkamıyor değilsiniz. Siz aslında geceden yatamıyorsunuz. Gece vaktinde yatmadığınız için sabah namazına kalkmakta problem yaşıyorsunuz. O yüzden sabah ezanlarımızda hocalarımız bize minarelerimizden seslenirken "Es-salatu hayrun minen nevm" diye bir ilavede bulunuyorlar.
Ne demek istiyorlar? Namaz uykudan hayırlıdır diyorlar. O zaman sabah namazında imtihan oluyoruz. Şimdi şeytan, nefis bize diyor ki bazen ezanı duyuyoruz, bazen ezandan önce kalkıyoruz. Şimdi şeytan sürekli bize orada vesvese veriyor. Diyor ki ya beş dakika daha uyu, üç dakika daha uyu, hele bir gözünü bir kapat, hele kalkarsın, bak şunu yaparsın filan derken bir de bakıyoruz ki sabah namazımız geçmiş. O zaman işimizi şeytanın bize böyle tuzak kurmasında başarısızlığa ulaştıracak bir duruma düşürmemek için ne yapmamız lazım? Tedbirli yatmamız lazım. Gece yatarken abdestli yatacağız mesela. Şeytan ve nefis bize sabah namazında galip gelmesin diye abdestli yatacağız. İki, böyle sabah namazına kalkmak için gönlümüz, zihnimiz sürekli uyanık olacak. Bak acaba vakit geçti mi? Acaba namazı kaçırdım mı? Bu iştiyak, bu heves bizi sabah namazına Allah'ın izniyle, Rabbimizin yardımıyla kaldırır. Bir başka husus, efendim böyle yatağın içerisinde üç dakika, beş dakika hesabı asla yapmayacağız. Uyandık mı? Namaz vakti girdi mi? Hemen abdestimizi alacağız. Efendim namaza duracağız. Bir başka tedbir, gece vaktinde yatacağız. Efendimiz Aleyhisselam'dan, sahabe-i kiram efendilerimizden öğrendiğimiz kadarıyla bir Müslümanın uyku adabı nasıldır? Eğer imkan varsa yatsı namazını kıldıktan sonra hiç böyle dünya işlerine filan dalmadan bir an önce uyumamız lazım. Çünkü daha bizim belki kalkıyorsak seher vaktimiz var. Kalkmamız gereken bir sabah namazımız var. Öyle ki dostlar, sabah namazı o kadar kıymetli ki sabah namazının bırakın farzını, sünneti ile alakalı olarak Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar ki Rak'atal fecri hayrun mined dünya ve ma fiha. Bu hadis-i şerif çok önemli bir hadis-i şerif kardeşlerim. Efendimiz buyuruyor ki sabah namazının kılınan iki rekatlık sünneti, farz değil bakın, sünneti dünya ve içindeki her şeyden daha hayırlıdır. Dünya ve içindeki her şey. Hocam tonlarca altın var, ondan daha mı hayırlı? Efendimiz öyle buyuruyor. Altın da varsa, elmas da varsa, ne varsa, meyvesi, dünya nimeti adına ne varsa, dünya ve içindeki her şeyden sabah namazının iki rekat sünneti daha hayırlıdır. Şimdi peki niye bu kadar değerli sabah namazı, sünneti? Hele farzına demek ki paha biçilemiyor sabah namazını. Şimdi insan tabiri caizse gece uyuduğu zaman bir nevi ölüm halini yaşıyor. Ölüm, ölüme geçiyoruz. Ölümün kardeşiyle beraberiz. Uyku, ölümün küçük kardeşi. Öldük.
Sabahleyin Rabbimiz bizi tekrar diriltiyor. Tekrar bir hayat veriyor, tekrar bir imkan veriyor, tekrar bir lütufta bulunuyor. Biz hemen kalkar kalkmaz, uykudan uyanır uyanmaz ne yapıyoruz? Diyoruz ki ya Rabbi elhamdülillah beni hani hakiki ölümden, mecazi bir ölümle beni öldürdün, tekrar dirilttin, sana şükürler olsun. Günün başlangıcı neyle başlıyor? Sabah namazının sünneti, farzı. Namazla, ibadetle başlıyoruz. Dolayısıyla sabah namazı bizim Ya Rabbi bu günümü de bana lütfedeceğin bu imkanı da senin gösterdiğin istikamette kullanacağım demektir bir nevi. Yani hep Rabbimizi zikir var, Rabbimizi anma var. Onun farkında olarak bir uyanma var. O yüzden Efendimiz Aleyhisselam buyurmuşlar ki, yani siz bakmayın, biz bazen böyle tembellik ediyoruz, gaflete düşüyoruz, nefsimize uyuyoruz, şeytana yenik düşüyoruz, sabah namazına gelemiyoruz, yatsı namazlarına iştirak edemiyoruz ama Efendimiz Aleyhisselam ne buyuruyor? İnsanlar sabah ve yatsı namazlarının değerini bilmiş olsalardı, sürüne sürüne olsa yine o namazlara iştirak ederler. Sürünerek, yani ne, ne demek? Gözü görmese, ayağı tutmasa, hasta olsa, felç geçirse yine sabah ve yatsı namazına gelir. Şu anekdotla bitirelim, vaktimiz geldi. Abdullah İbni Mektum, büyük sahabe efendimiz, Medine'nin imamı, Medine-i Münevvere'nin, Efendimiz Medine'den ayrılacağı zaman onu kendi yerine vekil bırakıyor. İki gözü de görmüyor, ama bir sahabe efendimiz, engelli bir sahabe efendimiz. Onu sabah namazlarında, yatsı namazlarında camiye getiren bir arkadaşı varmış. O arkadaşı vefat ediyor bir müddet sonra. Onun da eviyle Mescid-i Nebevi arasında bir böyle dere varmış böyle. O dereyi geçmekte zorlanıyormuş. Efendimiz Aleyhisselam'a gelmiş, demiş ki ya Resulallah, bana müsaade etseniz de sabah namazı için gelemiyorum demiş. Derede geç, dereden geçmekten zorlanıyorum. Beni camiye getiren arkadaşım da vefat etti. Kimse yok. Şimdi bize sorsalar ne deriz? Ya senin iki gözün görmüyor zaten. Sen evinde kıl. Hele sen sabah namazını kılıyorsan daha ne? Ne isteyelim senden? Çünkü biz sabah namazında nasıl bir kazanım olduğunu biz görmüyoruz. Ama Efendimiz görüyor. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki, bir müddet düşündükten sonra ezanı duyuyor musun buyuruyor Efendimiz. Duyuyorum ya Resulallah. Ha o zaman buyuruyor Efendimiz, sen bilirsin ama gelsen iyi olur buyuruyor. Ha, bu bize aslında <laughs> günün en güzel mesajı bu yani. Hocam şimdi bizim ezanı duymadığımız bir yer var mı? Duyuyoruz. İşte yokuş iniyoruz, yokuş çıkıyoruz, sabah şöyle oluyor, böyle, o bahane bitmez yani. O yüzden şeytan ve nefsin bahanelerine aldanmadan çok büyük kazanımlar olan özellikle bu iki namaza, yatsı ve sabah namazına bu hadis-i şerif gereğince. Ayet-i kerime gereğince de E, ikindi namazlarına, orta namaza özellikle dikkat edin buyuruyor Rabbimiz. Efendimiz Aleyhisselam da akşam namazı efendim çok çabuk geçtiği için onu hemen bir an önce ezan okununca kılın. Yani demek ki beş vakit namazda hiç tavizsiz bir ibadet hayatı bizi beklemeli. Rabbimiz bu bilinçle, şuurla, e, layıkıyla kendisine kulluk yapabilmeyi bizlere nasip eylesin. Yüce Rabbimiz dünyanın dört bir tarafında zulüm altında inleyen Müslüman kardeşlerimize yardım eylesin. Onların maddi ve manevi kurtuluşlarına Mevlamız bizleri vesile eylesin. Yüce Rabbimiz bizleri de vatansız, bayraksız, camisiz, cemaatsiz, imamsız, müezzinsiz, minaresiz, ezansız bizleri bırakmasın. Yüce Rabbimiz bütün geçmişlerimize rahmetiyle muamele eylesin. Kabirlerini pürnur, makamlarını cennet ve âli eylesin. Ve âhiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sirri suretil Fatiha.